Koro şiddet ha doktor. Ha doktor hastaya şiddet yapıyor. Ha Doktor şiddet. <laughs> Erkek. Erkek. Sonra doktora şiddet. Doktor bize şiddet yapın. Doktor bize şiddet yapın. Doktor bize şiddet yapıyor? Anamın halı da. Ha tamam. bu da tamam. anamın tamam. Ala, halı. Bana da Ali Krallık başka senlik yapamazsın. Ya beş, beş gün oldu, beş gün. Azı? Kim bakıyor buna beş gündür? Beş gündür bakılıyor zaten. Kim baktı? Bak, ne Bak ya hani? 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 ne, ne bilgi verdin? Ya cumartesi, pazar günleri doktor geziyor. Hani? Ne, bilgi verdiniz? Ne, bilgi, verilmiyor. Ne bilgi verilmiyor. Bilgi diye bir şey yok. Yok. Hayır, değişecek bir şey de yok. Sen baypası kabul ediyor musun? Ya Ameliyatı kabul ediyorum. Geldin bana sordun mu? Ne yapıyorsun? ya, hiç kusura bakma. Hiç kusura bakma. Doktor bize şiddet uyguluyor. Hayır, şiddet. Hiç kusura doktor. Doktor bize şiddet, şiddet uyguladı. Hiç. Evet, seni, seni de, seni de çeker. Seni de çeker. Suç olsun. Suçsa sana da suç, bana da suç. Suç olsun. Başımla beraber suç olsun. Seni de atsınlar, beni de atsınlar. Ha, gel konuşalım şimdi ha.